Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu altılı masanın Cumhurbaşkanı adayına ilişkin kimse bu masayı kendi tekeline alamaz. Bu hepimiz için geçerli ve altı siyasi liderin anlaşması altı kişinin anlaşması değil, altı geleneğin anlaşması. Onun için aramızdan çıkacak ve birlikte onaylayacağımız Cumhurbaşkanı adayı da bu fedakarlığı yaptığı ölçüde başarılı olur sistem, dedi. Davutoğlu Fox T V canlı yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Altılı masa içerisinde kırgınlık söylemleri olduğuna dair değerlendirmelerin hatırlatılması üzerine Davutoğlu liderler arasında şu anda kırgınlık yok. Çok ciddi anlamda siyasi nezaket var. Ama diyelim ki ufak tefek kırgınlık oldu. Bir ailede yok mu bu? Bir ailede kardeşler arasında tartışma olmuyor mu? Bazen yüksek sesli tonda tartışmalar olmuyor mu? Türkiye büyük bir aile ve biz de o ailenin fertleriyiz. İfadelerini kullandı. Davutoğlu altılı masa etrafında toplanan siyasi partilerin bir geleneği temsil ettiğini belirterek C H P ile İYİ Parti'nin kadroları muhtemelen yetmişli yıllarda karşılıklı cepheler halindeydiler sağ ve sol olarak. Biz Sayın Kılıçdaroğlu ile iki genel başkan olarak iki seçim karşılıklı mücadele ettik. Hepsini arka arkaya koyabilirsiniz. Tüm bu süreçler içinden biz ders aldık. Altı siyasi liderin belki de en erdemli vasfı ders almaları şeklinde konuştu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığına karşı çıkılmasını esas alan metin nerede hazırlanmış, hangi ülkenin büyükelçiliğinde kaleme alınmıştır? Sözlerinin hatırlatılması üzerine Davutoğlu şu görüşünü paylaştı. Başbakanlık Dışişleri Bakanlığı yapmış biri olarak söylüyorum, Türkiye'de hiçbir siyasi böyle bir metni başka bir büyükelçilikte konuşmaz. Türkiye'ye saygısı olan böyle bir söz sarf etmez. Varsa böyle birisi açıklasın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden adaylığı konusundaki soru üzerine Davutoğlu sistem değişirken, oraya bu sistem değişikliğinden sonra iki dönem olabilir maddesi konmadığı için önceki dönemde sayılıyor. Hukuken bu konuda neredeyse ihtilaf yok. Biz bunu da onun için açıklama metnine koyduk. Ama aynı açıklama metnini Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli dikkatli okursa bir sonraki paragrafta diyoruz ki hukuken böyle olmakla birlikte biz sizi seçim meydanında göndereceğiz. Kimseden çekindiğimiz yok, bunu hukuki bir tartışma konusu yapmayacağız. Açıklamasını yaptı. Hepimiz fedakarlık yapacağız.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının ne zaman açıklanacağı ve sonrasında liderlerin nasıl konumlanacağının sorulması üzerine Davutoğlu son toplantıda önce ikili istişareler yapalım dedik. Bu istişarelere bu hafta başlıyoruz, dedi. Davutoğlu sözlerini şöyle sürdürdü. Artık bu masada birilerinin kazanacağı birilerinin kaybedeceği bir formül yok. Ya hepimiz kazanacağız ve bizimle birlikte ülke kazanacak ya da hepimiz kaybedeceğiz. Böyle bir tabloyu herkes içselleştirdiği için farklı kanaati olanlar da bu farklı kanaatlerini bir şekilde ortak meyle doğru revize etme durumunda kalacak. Hepimiz fedakarlık yapacağız. Altılı Masa liderlerinin fedakarlıklar yaparak bir araya geldiğini belirten Davutoğlu, kimse bu masayı kendi tekeline alamaz. Kimse tek başına bir partinin değeriymiş gibi bu masayı gösteremez. Bu hepimiz için geçerli ve altı siyasi liderin anlaşması altı kişinin anlaşması değil, altı geleneğin anlaşması. Onun için aramızdan çıkacak ve birlikte onaylayacağımız Cumhurbaşkanı adayı da bu fedakarlığı yaptığı ölçüde başarılı olur sistem İfadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı adayı belirlenirken altılı masada yer alan diğer parti liderlerine olan güvenini dile getiren Davutoğlu, İnşallah Cumhurbaşkanı adayımız on üçüncü Cumhurbaşkanı olacaktır ve bu adayı belirleme sürecinde tabi görüş ayrılıkları olacak. Ama hep beraber bir ortak akıl işleteceğiz, dedi.